Beyaz Futbol kaldığı yerden devam ediyor.
Gol!
Ya Rasim, ne golü oğlum? Nereden bakıyorsun sen maça? Gol mol yok. Atma.
Hayda! Ne atması baba, gol bildirimi geldi.
Rasim'cim, sevgili Rasim'im, onların hepsi geride kaldı. Yanlış bildirim alıp yanlış skoru görmekten sıkılmadın mı da?
Bahis gazetesini indirerek üye olsana Rasim. Hem o abuk sabuk reklamlarda çıkmıyor karşına.
Ya zaten bıkmıştım o reklamlardan. Hemen indiriyorum.
Gol! Rasim'cim, işte bu doğru bildirim.
Gördün mü Rasim? İşte gerçekten gol bu. En doğru tahminler, en hızlı sonuçlar ve tüm yenilikler Bahis gazetesinde. Hemen indirin ve üye olun kardeşlerim.